Sevgili izleyenler, Turnpike Lane'de Türkçe canlı müzik keyfi desem ne dersiniz? İnanmayanlarınız vardır. Fakat artık Türkçe müzik Turnpike Lane'de sevenleriyle buluşuyor. Efendim, canlı müziğin yapıldığı mekana gittik. Hem keyifli dakikalar görüntüledik hem de sizin yerinize eğlendik. İşte o muhteşem görüntüler.
Geçtiğimiz hafta kapılarını açan Coffe House kısa sürede gençlerin vazgeçilmez mekanı oldu. Geniş bahçesi, Akdeniz mutfağı ve bir de canlı Türkçe müzik geceleriyle keyifli dakikaların yaşandığı bir adres oldu.
Şimdi sevgili izleyenler, burası İstanbul değil, burası İngiltere'nin başkenti Londra. Turnpike Lane istasyonunun hemen yanında bulunan Coffe House. Türkçe müzik, canlı müzik şu an görüyorsunuz. Emre Eyüboğlu İngiltere'de yaşayan Türkiye'lilere bizim Türkiye'de dinlemiş olduğumuz ve özlemiş olduğumuz müzikler eşliğinde eğlendiriyor. Arkamda görmüş olduğunuz tüm gençlerse bizim İngiltere'de yaşayan Türk gençleri. Eğlence dorukta.
Gelin müzisyen arkadaşlarımızı da tanıyalım.
Buradaki arkadaşlar Emre Eyüboğlu'nun müzikleriyle eğleniyorlar. Emre selam.
Merhabalar.
Nasıl geçiyor gece?
Güzel geçiyor. Umarım eğleniyorlardır da misafir.
Eğleniyor görünüyorlar. Burada hangi periyotlarla müzik yapacaksın?
Burada sanıyorum ki her hafta sonu müzik yapacağız.
Burada herhalde bugün beklemediğim bir eğlence ve coşkuyla karşılaştın.
Bayağı bir coşku var insanlarda. Eğleniyorlar. Bizim hoşumuza gidiyor tabii. Bu da mekanın güzelliği oluyor tabii ki.
Peki ne tarz müzikler yapıyorsun burada?
Burada genelde eğlenceye yönelik müzikler yapıyoruz. Yani insanların eğlenmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Onların isteklerini yapıyoruz. Onların gecesi gelip buraya eğlenmek istiyorlar. Biz de onlara hizmet veriyoruz bir şekilde.
Türkçe, İngilizce, hareketli, pop, slow nedir tarz?
Tarzımız yani Türkçe pop, eğlenceli müzikler yani. Tam tarzı da belirleyemiyorum. Türkçe pop diyelim o zaman.
Her yaştan dinleyicisi olan mekan nezih bir müzik keyfi sunuyor. Eğlenenlere mikrofon uzattık.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Gül.
Gül, nasıl geçiyor gece?
Güzel geçiyor, gayet iyi.
Peki İngiltere'de Türkçe pop müzik yapan bir yerin olması nasıl bir duygu?
Çok az sayıda var. Böyle yerlerin olması, hani değişik yerlerin olması gayet iyi. En azından her zaman bir yere gitmekten daha iyidir değişik yerler.
Kimlerle buradasın bu akşam?
Bu akşam iş arkadaşlarımla, normal arkadaşlarımla hep beraber buradayız.
Bayağı bir eğleniyorsunuz. Siz eğlenceli bir grupsunuz.
Yeah, bayağı bir.
Peki önerir misin burayı başkalarına?
Herkese öneririm. Özellikle kokteylleri inanılmaz süper. Yani hiçbir yerde yok böyle.
Rahima, nerelisin sen?
Türkmenistanlıyım.
Türkmenistanlısın sen. Peki burayı nasıl buldun? Kimlerle geldin?
Böyle arkadaşlarımla geldim.
Hı hı.
Hatta çok güzel bu akşam oldu. İlk defayız.
Canlı müzik çok güzel, harika.
Sıklıkla gidiyor musun böyle canlı müzik olan yerlere?
Evet, her hafta sonu gidiyoruz. Burası çok güzel, öbürlerine göre daha eğlenceli.
Şimdi sevgili izleyenler, burada Türk'le konuşuruz diye düşündük ama burada Türk'ten çok Türkmenistanlı var. Yanımda Sabina var. Sabina merhaba.
Merhaba.
Sen kimlerle geldin buraya?
Ben arkadaşlarımla geldim.
Eğleniyor musun peki?
Çok güzel eğleniyoruz, çok güzel gece geçirdik. Bahçedeyiz, evet. Dekorasyonu da çok güzel. Her şeyini beğendim. Her şey dört dörtlük diyebilirim.
Şimdi sevgili izleyenler, Türkmenistanlıların masasından Karadenizli arkadaşlarımın masasına geldim ama bizim masamız bizim kültürümüzü yansıtıyor. Görmüş olduğunuz gibi Türk kahvesi var. Bir de yurdumun en önemli şeyi çekirdek çitlemişler. Buğra, <laughs> çekirdek ve Türk kahvesi nedir?
Valla İngiltere'ye geldik. Türk kültürünü yansıtalım dedik. Kahve içiyoruz, çekirdek çıtlıyoruz.
Gece nasıl geçiyor?
Çok çok eğlenceli. Çok gerçekten eğleniyoruz. Uğur kardeşim beni buraya getirdi. Teşekkür ediyorum ona.
Uğur, sen neler söyleyeceksin? Eğleniyor musun?
Vallahi çok eğleniyoruz. Biz burada daha yeni üniversiteyi mezun olduk ve İngiltere'ye hani bir şey burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve şu anda Türklerden biraz uzak kalmıştık. Bu mekan sayesinde biraz hani sanki bugün İstanbul'daymışsınız gibi bir hava oldu. Çok da eğleniyoruz.
Haftanın belirli günlerinde canlı müzik yapan mekan özellikle nostaljik şarkılara da yer veriyor. 90'lar konseptiyle İngiltere'de alışık olunmayan ama özlenen bir kuşağın şarkılarını dinleme imkanı veriyor.
Şimdi sevgili izleyenler, bu görmüş olduğunuz arkadaşların hepsi bizim komşu ülkeden. Hepsi Türkmenistanlı. İngiltere'de Türkçe canlı müziğe gelmişler ve az önce istekte bulundular. Bizim müziklerimizde çalar mısınız diye. İşte onların geleneksel dansları.
Eray Bey'e kulak verip son gelişmeleri ondan alıyoruz.
Eray, çok eğlenceli geçiyor. Ne diyeceksin?
Evet, gerçekten bugün çok hareketli. Biz de bu kadar hareketli geçeceğini beklemiyorduk. Zaten bu haftadan itibaren her cumartesi günü canlı müzikler sürecek, devam edecek Coffe House'da. Bir gün daha vereceğiz hafta içine. Hafta içi bir günde 90'lar gecesi yapacağız. Haftanın iki günü arkadaşlar, herkesi bekliyoruz buraya. Gerçekten doyumsuz, sınırsız bir eğlence sizleri bekliyor.
Mehmet, sen neler söyleyeceksin? Hakikaten ben de bu kadar ummuyordum ama ortaya çok iyi bir şey çıktı. Sen neler söyleyeceksin?
Vallahi arkadaşlar, gördüğünüz gibi gecemiz çok süper. İnsanları eğlendirmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. International müzikler çalıyoruz. İngilizce, Türkçe, Türkmence. Yani müşterinin isteğine göre müzikler yapmaya çalışıyoruz. İçeceklerimiz, yani her şeyimiz ona uygun bir şekilde sunuyoruz. Ve gördüğünüz gibi insanlar çok memnun. Çok neşeliler. Yani bütün haftalarımızı, bütün günlerim, geleceğimizi yani bu şekilde güzel yapmaya çalışacağız.
Yani gelsinler bu müzikle bu mekanda eğlensinler.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Gelsinler bu müzikle eğlensinler.
Şimdi sevgili izleyenler, bahçede keyifli bir müzik eşliğinde eğleniyorsunuz. Daha sonra yemek yemek istediğinizde ise içeri gelip benim gibi şeften kendinize özel bir yemek istiyorsunuz. Ben Türk usulü olsun istedim. Köfte getirdiler. Üstüne de oreganalı tomato sos koydular ki oldukça bir alengirli oldu. Yanına da domates bıraktılar. Ben şimdi afiyetle yiyeceğim. Dumanı üzerinde. Çok lezzetli. Çok fazla şey söylemeye gerek yok. İngiltere'de İstanbul'u, Ankara'yı, Adana'yı, Bursa'yı, yani memleket eğlencesini özlüyorsanız gelin buraya, Akdeniz mutfağıyla renklendirip eğlencenin tadını çıkartın.
Artık Londra'da Türkiye'yi özlemeyin. Yaşayın.
Teşekkürler arkadaşlar. İstek parçalarınız varsa.